Merhaba arkadaşlar, bugün e, Fortnite slash The State oynayacağız. İlk önce Fortnite. Şimdi e, birileri gelsin, başlayacağız yayına. Bu arada e, gelen kişiler chat'e bir şey yazsın. Haberim olmuyor. Yeni bir şey kullanıyorum şu an yayın için. Söyleyin yani. Galiba hiç kimse yok. Neyse, ben bir maça başlayayım. Hmm. Battle Royale olsun. Ay, biri geldi. Tam söylemenize gerek yokmuş. Gö- gözüküyor direkt. Şimdi. Ben şu an görevlere bakıyorum bu arada. Biraz X P kasacağım. Her kim geldiyse bir chat'e bir yazı yazsana. Yeni bir tane şey kullanıyorum. Nasıl çalışıyor diye. Haberim olsun. Maçın başlaması da aşırı uzun sürüyor. Bir dakika.
Ayaz.
Ne oluyor? O ses neydi? Az önce bir tane Ayaz sesi geldi. O ses neydi? Ha, chat'e yazı yazmışsınız. Bu sistem çok iyi. Ee, sizin yazınız
Chat nerd.
sizin yazınızı okumak yerine bu direkt şey yapıyor. Mesajınızı sesli olarak bana söylüyor. Ama yazıyı görememem bayağı sıkıntı.
Benensa.
Ben tanıyorum. Bir dakika lan. Bir dakika chat, durun bir. Durun bir. Bir şey deneyeceğim. Bu sistem aşırı kötüymüş. Bu galiba İngilizce söylüyor her şeyi. Broadcast settings. Ondan sonra bir dakika. View comments. Ayaz chat nerede? Ben Ensar Ensar. Tamam. Ondan sonra diyorsunuz comments away. Aa, chat anladım ben. Ee, bir dakika, ben bu yayını kapatıp tekrar bir yayın başlatacağım. Ee, bekleyin beni. Chat haberiniz olsun, bu yayını kapatacağım ve tekrar başka bir yayın başlatacağım.
Skibidi A.